Hanoi meydanındaki bizim bildiğimiz bilyeli arabalara benzer oturaklı kaykayları gören Safiye Hanım kendini tutamıyor.
Eğlenelim hadi Banu gidelim. O cincirler var. Oraya gidelim. Ne cinciri dedi? Ne bileyim. Gidelim hadi o. Çocuklar gibi eğleneceğiz ya, stres atacağız. Kimse bizi tanımıyor ya orada. Ben nasıl bineceğim buna? Allah Allah. Bunun adı neydi? Cincir. Aa, dur olmadı. Aa, ay,
Bir frikik ver hayatım.
Allah bak.
Çantayı önüne koyalım.
Tamam, kayıtlıyız.
Aa, dur.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama şeyim, keşke pantolon giyseymişim.
Bir şey olmaz.
Ha, tut bana.
Şapkanızı da kafanızda.
Safiye Hanım
Bir yerleşin rahat rahat.
şu kollardan tutun.
Ama küçücük bir şey. Ben zannettim cincir hani uzun falan bir şey zannettim. Ona biniyorsun. Havalanlarında da var öyle cincirler.
Yavaş yavaş indirin.
İndireceğim, gideceğim.
İndirin biraz, indirin. Yavaş.
İndireceğim ne oluyor? Yavaş yavaş gidiyorum.
İndirin, yavaş yavaş indirin.
Ay çok hoşuma gitti.
Biraz geri geri geri. Ay, yavaş yavaş yavaş.
Ah. Ne oluyorum?
Yok, yavaş gidin.
Yavaş gidiyorum. Vallahi çok güzel. Ay Banu korktu, gelemedi.
Safiye Hanım bir alemsiniz gerçekten. Kenan Sofuoğlu'na taş çıkartırcasına pistlerin tozunu attırıyorsunuz. Helal olsun size.
Herkes orada binince ben de imrendim. Hadi bineyim dedim. Çocukluğum geldi. Döneceğim.
Tek kolla, tek kolla.
Ha.
Yavaş, motor geliyor, aman yavaş. Şahane.
Kardeşim. Evet. Aa, evet Safiye Soyman. Evet. Aa. Ya görüyorsunuz benim ben. Nasıl tanıdınız beni? Aa, burada ne işiniz var?
Güzellik nasılsınız?
Sağ olun. Hayırdır sizin ne işiniz var burada? Oh canım benim. İyiyiz valla. Cincir'a bindim. Bunun adı Ya şoktasınız değil mi?
Şoktayım yani. Evet.
Bunun adı Cincir. Türklerle de karşılaştık. Hemen koştular, geldiler, sarıldılar, öptüler, resimler çektirdik. Yani dünya çok küçük. Gerçekten. Safiye Soyman Cincir'a bindi. Aa, Faik'im de olsaydı burada binerdik beraber. Uhu. Çok güzel, çok. Banucuğum bak, Banu. Banu bak görüyorsun şahane bir şey.
Ya ne görsem bileceğim, ne görsem divalar, bütün divalar.
Yemin ederim. Aa, burada.
Ben binemedim 2 saattir.
Hadi canım sen de.
Evet, binemedim ben. Banu Alkan.
Aa, nasıl binemedin ya?
Merhabalar.
Aa, nasıl bilemezsin?
Merhaba. Mersi canım. İyi misin?
Ben sizi yetenekli biliyordum.
Çok iyiyim. Merhaba.
Ülkemizde istediğimizi yapamıyoruz. Hemen bizi tanıyorlar. O yüzden yurt dışında daha rahatız diyen Safiye Soyman'ın tezi Türk turistlerle karşılaştığı an Vietnam'da da çöküyor.
İşte budur. İşte budur. Evet. Ben şöyle anam. Şöyle dönüyorum. Bıç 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 bıç. İşte budur. Öğrendik. İşte budur. Bye. İşte budur. Ben şimdi freni elime nasıl yapacağım fren? Ben şimdi Allah. Ay Banu gel elimden tut. Banu gel beni kurtar.
Yani sana demiyor muyum? Ne görsen biliyorsun, ne görsen istiyorsun, ne görsen alıyorsun, istiyorsun.
Gel. Ama sen niye bilmiyorsun hayatım? Taşır seni taşır. Yemin ederim seni taşır.
Ah!
Seni taşır. Ay! Seni taşır. Ay!
Aman Safiye Hanımcığım dikkat. Ay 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 ay. Aman ne oluyor, ne olur biraz daha dikkatli olun.
Ay, ay demir geldi burama.
Şunu poposunun altından Kız, al kurtarın beni. Kurtarın. Beni kurtarın.
Oh. Binmeyelim dedim. Düşeriz dedim. Düştü. Düşerken de onu kurtarayım derken ikinci kere düştü. Ay, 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 ay şeyin demiri geldi.
Ay, ay, ay. Anam, değil mi?
Ay.
Beni kurtarın çabuk.
Allah'ım.
Ay yayıldım.
Allah'ım Safiye başımıza gelene bak.
Allah gözün çıkmazsın senin.
Yani şu inanamıyorum bu meydanda başımıza gelene bak.
Nereden bindin? Oh! Öyle bir şey oldum ki şaşırdım. Elbisem yok. Pantolon giymemişim. Nasıl usluplu düştüysem anlatamam. Her yerim eyvah dedim gözüktü. Çabuk kurtar beni. Anam çanta elimde de kal.
Ya bu senin yüzünden. Bu senin merakın yüzünden.
Bu nasıl bir şey? Şöyle dolaştım ettim. İneyim derken böyle ayağımı bir çektim. Ben hop arkaya doğru gittim tabii ki. Seni taşır. Ay! Yes. Kurtar. Ay Allah belanı vermesin seni. Ne işin var?
Ay.
Ne işin var benim?
Ay.
Oy, ay ne işim var benim buralar?
Ay. Oh.
Ay verin, thank you very much.
Ah. Ah Safiyeciğim.
Ay ay.
Ben demiyor muyum? <laughs> Benim mahallem Mernom demiyor muyum sana? Her şeye bilme.
Beni niye kurtarmıyorsun? Banu'ya diyorum ki gel beni kurtar diyorum. Kurtarmıyor, bakıyor gülüyor. Ha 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 ha.
Ah ah.
Ay.
Bu sene merakın yüzünden var ya biz öleceğiz yani. Tamam bu seyahati tamamlarsak.
Ay dur sinirimden gülüyorum.
Yani bu seyahati tamamlarsak gerçekten harika. Yalnız çok seksiydin hani ha.
Gülerim düştüm mü de. Kız her yerim mi açıldı?
Ay, açılmadı açılmadı, güzeldi güzel.
Ana her yerimi gördüler.
Çok güzel. Ya.
Aa. Ay git bir daha binmeyeceğim bir deli.
Ay.
Allah'ım ya Rabbi. Seni taşır. Ay.
Neyse neyse, herhangi bir kırık çıkık yok anlaşılan. Büyük geçmiş olsun Safiye Hanımcığım.
Başına ne gelirse meraktan gelecek.
Evet. Ay
Evet, sonunda kabul ettin.
Senin neden gelecek acaba? Benimki meraktan da. <laughs> Yarabbim.
Ay öleceğim.
Allah gözüm.
Ay ay.
Kadına meydan oldu.
İşte Safiye bu ne görse biniyor, ne görse yemek istiyor. Yemek görse hemen koşuyor. Yani böyle bir inanılmaz bir şey var.
Ay sana meydan oldu değil mi?
Bu arada demirleri bacağıma yediğim de cabası yani.
Ay ne bileyim ama çok bak bir şey söyleyeceğim, yemin ederim çok üzüldüm. Beni kurtarmadın, orada kaldım.
Aa, aa bak iyilik yapma, iyilikten fazla maraz doğar.
Vietnamlar geldi kurtardı. Ne zaman ne Ha.
Bir dakika, iyilikten maraz doğar atasözü kardeşim.
Ne yaptın?
Ben hamle yapıp seni alayım dedim. Sen öyle bir kaydın ki demirleri bana verdin.
Beni taşır. Ay!
Şeyin demiri geldi.
Değil mi?
Ay.
<laughs> Beni kurtarın çabuk.
Allah'ım.
Ay yayıldım.
Allah'ım Safiye başımıza gelene bak.
Allah gözüm çıkmaz. Ay Allah'ım yarabbim yürü.
Ay Allah'ım öleceğim. Ay ay gülme Allah'ım seni.
Neyse çocuklar gibi eğlendik ya.
Allah'ım. Ay.
Boş ver, yaramaz çocuk.
Ay şu ay Safiye. Bundan sonra hep biz çıkalım ya. Bu Bülent Ersoy falan aman kardeşim.
Yaramaz çocuk. Ay elbisem de bir bak, bir çırp arkamı, bir çırp hele.
Ateş topu ya.
Bir çırp.
Stres topu ya.
Çırp arkamı bir çırp. Baksana kötü oldu.
Aşkım hemen.
Hah.
Safiye.
Çırp.
Bak Safiyeciğim.
Hı. Saçım başım bozuldu ya.
Bak gidip dedikodu yapma Bülent Ersoy'a mı onsuz çıkalım artık ya.
Karizma gitti. Hiç vallahi o gün sonra.
Ya stres topu ya.
Ay onu.
Abi alıyor topu fuuu bir atıyor. <laughs> O top kime geldiyse oluyor.
Ne topu kız?
Stres topu.
Ne topu dedim.
Bülent Ersoy stres topu. Bak ne yapıyor biliyor musun? Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Alıyor o topu alıyor. Böyle bir fırlatıyor. Ondan sonra üzerinde bir patlıyor.
Kız sen bir şey söyleyeceğim.
Artık sen artık gittin.
Sen bir şey.
Nasıl nereye gidersen git.
Gel şuradan bir meyve alalım yiyelim. Hararet bastı. Şekerim düştü. Aa bu ne?
Oo ananas.
Dur dur bu ne? Aa.
Oo.
Aa bu ne?
Paramız var mı yanımızda?
Var tabii. Var.
Her yerde açım diyor. Şunu yiyeceğiz. Sokakta sokak yemekleri yapmayalım, yemeyelim. İşte midemiz bozulabilir. Yok, hiç dinlemiyor.
Tabii dur alacağım.
Ananas.
Bir dakika önce bakalım tadına. Bu bizim.
Artık burada Hintli de yok. Hey Hintli.
Ay bir dakika.
Hintlim.
Bak bu nedir bu kabak?
Hi. Sana hi mı? Ben Hindistan'da ne diyordum biliyor musun?
Ya kabak.
Hi Hintlim. Ya.
Ay bu çok güzelmiş.
Ya o ne acaba? Ben ananas alayım. Bunlar temiz ellerle soydular mı acaba? Aman Allah'ım ben biraz...
Ya ayol bir şey olmaz sende.
Gel.
Zaten gelirken aşı yaptırdık.
Hadi dedik meyve yiyelim. Hadi yiyelim. Zaten hemen kendisi fark etti. Çok güzel kadınlar soymuştu. Her şeyi yersin. Allah'ım bir elinde o, bir elinde o. Allah'ım yarabbim bu senin merakından yandık biz. Tut.
Kız kaşınmaya başladım ben.
Ne? <laughs>
Aa, evet. Bir şey mi oldu? Ne yaptı bana?
Kaşıntı tuttu beni ya. Bir sırtımı kaşımadım. Vallahi gerçekten ya. Bir sırt gerçekten ay.
Kaşırım annem, kaşırım, tamam.
Ay. Kaşı. Ay. Üzüm gibi var bilmem ne. Hepsi vardı. Dünyanın güzel çeşitli meyveleri orada. Bez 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 ver. Peçete. Ama yok istemem onu be. Allah Allah. İstemem peçete peçete.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.